Bir de tabii en çok şimdi Amerika'da teknoloji tarafındaki bu hızlı yükselişte bir balon etkisi noktasına gelindi mi? Finansal bir balon mu var burada? Yoksa yükselişin temeli sağlam mı? Aslında bu biraz tartışılmaya başlandı ve işte hani hükümetin açılmasına rağmen örneğin Nasdaq tarafında bir eksi kapanış olduğunu da gördük. Siz burada ne düşünüyorsunuz?
Hükümetin kapanmasıyla zaten çok yoğun bir satış gelmediği için açılımı da çok büyük bir rally tetiklememesi doğal diye bakıyorum. Zannediyorum bu yaşadığımız balonlar arasında herkesin balon diye çağırdığı tek balon olabilir. Çünkü baktığınızda neredeyse herkes gerek işte X'te takip ettiğinizde gerekse gündelik hayatta fiyatların çok pahalı olduğunu, bir balon olduğunu söylüyor. Tabii argümanlara göre değişebilir. Yani Burry'nin amortizasyon argümanı ile gittiğinizde farklı bazı karlar veya bilanço rakamları görüyorsunuz. Ama günün sonunda cari durumda ben pahalı olduğunu kabul etmekle beraber piyasanın genelinde bir balon olduğu görüşünde değilim. Yani Russell hisselerine baktığınızda veya S&P Mid Cap, Small Cap olarak baktığınızda 2000'e oranla çok daha makul değerlemeler görüyoruz.
Evet, şimdi Goldman Sachs en son önümüzdeki 10 yılda ABD hisse senetleri piyasasındaki yükselişin gelişmekte olan ülkelere göre daha geride kalacağını ifade etmesini nasıl değerlendirirsiniz siz?
Şimdi tabii 10 yıllık tahminlerde bulunmak çok zor. Yani balon çağrıldığında aslında temelinde bu var. Yani sonuç olarak bu tempoda endeksin gitmeyeceğini biliyoruz. Dolayısıyla birkaç yıl içinde çok büyük bir ihtimalle bir ayı piyasası veya çok daha büyük bir düzeltme görülecek ve çoğu insan da ben demiştim demek için bu tarzda şimdiden kayıt düşüyor. Değerleme bazında baktığınızda Amerika uzun süredir dünyanın geri kalanına oranla daha pahalı bir yer. Dolayısıyla bu tip tahminlerde bulunmak aslında güvenli bir tahmin diye düşünüyorum. Ama bu pahalılığın da aslında bazı nedenleri var. İşte teknoloji tarafında Amerika ile Çin arasındaki rekabet gibi diğer bölgeler ucuz. Ama bu ucuzluk aslında teknoloji rekabetinde biraz geride kalmalarında, tüketim konusunda biraz geride kalmalarından kaynaklanıyor. Dolayısıyla bu alanlarda 10 yıllık dönemde elbette ki bazı reformlar yapılacaksa dünyanın geri kalanı Amerika'ya oranla daha ucuz diyebiliriz.
Evet, peki altındaki yukarı yönlü hareketi de bir yorumlamanızı isteyeceğim Şant Bey. Yeniden tahminlerde bir revizyon söz konusu, yukarı olarak işte 4800-5000 dolara doğru altın gidecek şeklinde değerlendirmeler var. Ama teknik olarak baktığımızda işte düzeltmelerin de yakın olduğu yönünde bir yandan yorumlar da görüyoruz. Burası da çok merak edilen bir piyasa açıkçası. Siz altın tarafını nasıl görüyorsunuz?
Altın tarafını ben S&P ile beraber değerlendirdiğim için S&P yukarı devam edecek. Dolayısıyla altın ve gümüş de devam edecek. Birkaç tane tabii dinamik var. Fed'in artık bir gevşeme dönemine girmiş olması, dünyanın çeşitli yerlerinde, bunun içinde Çin'de dahil ülkelerin mali ve para politikalarına vatandaşların çok fazla inanmıyor olmasından kaynaklanan alımlar. Çin gibi önemli bir ülkenin kendi merkezlerini, finans merkezlerini altın konusunda çok daha iddialı hale getirecek adımlar atıyor olmaları. Dolayısıyla pek çok dinamik altının arkasında dizilmiş durumda. O yüzden daha da yukarı devam edecektir. Ama şunu unutmamak lazım. Çok ufak bir provasını gördük. Bir likidite krizi çıktığı zaman altın da S&P'de aynı kutunun içinde koyulacaktır. İkisi de burada darbe yiyecektir. Onu da göz önünde bulundurmak lazım.
Peki, Euro bölgesinde sanayi üretimi Eylül'de yıllık %1.2, aylık %0.2 arttı ve beklentilerin altında bir seyir söz konusu. Şimdi bu Euro bölgesi için gelen bu veri neye işaret ediyor sizce? Özellikle toparlanma Euro tarafında hız kesti şeklinde okuyabilir miyiz?
Zaten aslında uzun vadeli baktığımızda Almanya bunun en net örneği, 2017'den başlayan bir endüstriyel üretimde gerileme var. Bu çok da değişmiyor. Yani ara ara bazı sert hareketler görüyoruz. Bu Covid'de olduğu gibi sert bir aşağı sonra toparlanma şeklinde de olabiliyor veya dönemsel toparlanmalarda görüyoruz. Ama Avrupa'nın veya Almanya'nın oluşturduğu model bu ucuz iş gücü, ucuz baktığınız zaman enerji, iç talebin kısılması, dışarıya yönelme gibi stratejilerin artık çalışmadığı bir dönemdeyiz. Dolayısıyla Avrupa'nın da aslında çok yeni bir modele geçmesi gerekiyor ama Çin'le Amerika'nın arasında sıkışmış bir Avrupa'nın ben bunu kolay kolay yapabileceğini zannetmiyorum. Zaten aslında Draghi raporunun da temelinde bu vardı.